S'ler ağlar ağlar S'ler.
Vay.
<clears throat> Roger Roger atarım onu da.
Öbürünü atmayacaksın mı? Okey abi.
Hı hı.
Atmadım.
Tut tut tut.
Abi ben assault olmuşum. Hayır, ben heavy olmak istiyorum. Gidip mal gibi öleceğim o zaman.
Grenade.
Grenade! Ah, öldüm.
Grenade.
Neyse yok.
Granade.
Hello there.
Minigun'a geçiyorum ben.
Ben de minigun açayım.
Minigun online.
General Grievous.
Minigun bitch. <clears throat>
Fuck the Jedi Code.
It's, it's minigun bitch.
Minigun bitch.
For the Separatist Alliance.
O oha. Oo.
Oh. Oy, çok adam geliyor.
Oo.
Oo.
Order me Arby's, you must.
Rigby ve Rigby ve ya konuşamadım. Rigby ve Mordecai. Separatistleri yenin yoksa kovulursunuz.
Yoksa kovulursunuz.
Hungry now, I am.
Dostum en iyisi Skips'i çağıralım.
Bunu daha önce görmüştüm.
Ya Skips anında anlardı Palpatine'in.
Abi Skips nasıl her şeyi daha önce görmüş olabiliyor?
Daha önce görmüş çünkü abi.
Abi adam demek ki şey bir yetkili bir abi abi.
Abi. Oy, killere bak, killere bak.
Ah.
Yes. Yes. Carnage.
Ulan.
Ben karakterimi alıyorum abi. <laughs>
Hello there.
Yok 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 değil.
Run! <laughs>
Run. Run. <laughs> Orada harbiden kaçıyorlar.
Wipe them out. All of them. <laughs>
Kanka işte Clone Wars'taki karakterler gelse Night Sister'lar falan da olurdu. Onları kesebilirdim şu an.
Beş.
Hı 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 hı.
<laughs>
Tı tı tırdı, tı tı tırdı, tı tı tırdı, tı tı tırdı.
Dın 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 dın. Arı Obi-Wan var.
Run. Canım azaldı. Canım azaldı.
Arı alacağım.
<laughs>
<laughs> Benim oyun kasıyor bu arada. Ha, düzeldi. Öldükten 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 sonra
Oyun mu kasıyor? Oh.
Obi-Wan mı?
düzeldi.
Obi-Wan mı? Ben kaçar.
<laughs> Hemen kaçar.
<laughs>
Ya seninle bir otuz episode kapışacağız zaten. <laughs>
Şaka yaptım. Kenobi. <laughs>
Grievous.
Kim Count Dooku oldu?
Ben. Ah, kör oldum. <laughs>
Kör mü oldun?
Evet tamam düzeldi. Biri mal olmuş.
Bir de bir şey çıkamadım. Ben körüm.
<laughs>
Hadi buyurun.
Bye bye.
Abi sen şimdi Jakku'yu hiç görmedin.
Yok.
Koklamadın da.
Ne koklaması lan?
Grievous gel buraya.
Fuck off.
<laughs> Get over here.
Hmm.
It's time to finish your training.
Get over here.
Ah.
Oğlum nerede la bunlar?
Buraya gelmişler.
Ha burada tamam.
Şimdi.
Oh yes I I did it.
Sen önceki de yavrum nereye gidiyorsun?
I fucking did it mate.
Adam uçtu gitti.
I fucking did it.
Grievous gel buraya.
No.
Grievous.
I have ten million powers in the Rise of the Kingdom.
No.
I fucking did it mate.
Peki bu İngiliz aşkı bir anda nereden çıktı?
Bilmem.
Adam bir İngiliz oluyor, bir Amerikalı oluyor.
Abi <sighs>
Nesin lan sen?
I'm only human after all. <laughs> I'm
Biraz limited power yap verelim size. Adam ölmüş. İyi almışız güzel.
Adam ölmüş. Yeah, on iki level oldum yaşasın.
Ve böyle çıkılıyor mu?
Bu ne?
Çıkılıyormuş. Yok çıkılmıyormuş. Çıkılıyor mu? Çıkılmıyor.
Niye çık çıkılıyordur ya? Yok çıkılmıyormuş evet.
E, oradan atlamayı denedim ama.
<laughs>
Aldınız mı yeni alanı? Tamam.
Waiting for objectives.
Aradın mı tüpçüyü?
Hangisi Türkçe bunun?
Hangisi Türkçe
Okunmuyor ki. Ah. Oh. Ah. Ah. Ah düştüm. <laughs> Çok gaza geldim.
Hı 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 hı.
Ayvar sen de savaş ol, pardon, mal ol.
This is Maul. Yok pardon, I'm Maul. This is Savage.
I am Maul.
I am Maul.
This is Savaş.
This is tamam.
Ya ben bura... La oğlum çıkılıyormuş zaten. Ben de diyorum herkes nerede?
Aa Wookie var. Lan Wookie, öğrencimi rahat bırak. Hayır, Grievous öldü. <laughs>
Lanet! Lan ananı. Neyse ben gittim ama yanımda götürdüm.
Ah. Ya elektrik niye yiyorum ya?
Birkaç.
O benim, that's my move. Merhaba. Merhaba droid.
Merhaba.
Ne oluyor lan? Nereye geldim ben? Heh.
Aman aman nereye geldik?
Ananı. La oğlum aşağı düştüm ben. Hadi hadi.
Hadi hadi. Clone Commando gel buraya. Ha, ölüyor.
Hı. Oğlum ne oluyor?
Biri bana bir yerden sıkıyor.
Hallettik. Aa, şey var lan burada. Chopper var.
Hayır, Chopper değil. Chopper'ın kuzeni bu. Bak uç gözü var.
Ne?
Kafa sallıyor.
Abi Chopper'ı Chopper'ı kimse iplemiyor ya. Biz görüyoruz Fıtıl'la hiç satılmıyor. Chopper'ı kimse satın da almıyor.
dört bin lira olduğu için olabilir mi?
Aa.
Abi ama o zenginler de mi almıyor abi?
You must realize you are doomed.
Aa Yoda ana ana küçücük boyuyla kesti beni.
<laughs> O Steam yorumunu hatırlıyor musun?
Asiktir yok. <laughs> Küçük top geliyor sandım, baktım Yoda'ymış.
<laughs>
Lan Anakin, lan Futul Anakin'i sen sandın.
<laughs>
Aşağı attım bu arada. Ya üzerinde de kırmızı health bar var ama hani yine Futul sanıyorum öyle. Bünyeye öyle işlemiş.
Al grenade.
<laughs>
La oğlum hadi. Heh.
Gelin lan buraya. Wookiee'yi öldürmeyin, Wookiee'yi satarız.
Evet. İyi gidiyoruz. Ne yapıyorsun lan?
<laughs> Yes my lord ya şöyle. Aferin, söz dinle. <laughs> Harbiden kalmadı yani.
Hı hı hı.
Clone scum.
Anakin Skywalker.
Anakin.
Hareketleri hangi tuşta yapıyorduk?
Ha vallahi hatırlamıyorum kanka.
Grenade. Allah oğlum. Ne oluyor?
Wookiee ya, Wookiee'leri öldürme de ya, satarız sonra Grievous.
<chuckles> Olur.
Oh bak şey oh. Oh.
Oh. Gel lan buraya. Sen de gel. Oh.
Geç ulan yerine büyücü. Hadi çıkar kafayı. Lan.
Kazandık.
Let's go.
Ya senin tek ne tactical genius'ı ya.
<laughs>
Ben bu droid'i bozarım kanka. Keserim ben bu droid'i.
Kes kanka.
Ben para veriyorum zaten bunlara. <laughs> Ya ben nasıl ya Rumba ki ya Bask ya.
Abi basması birinci amına.
Ya alakası şu alakasızlığa bakar mısın?
Aa, burası pat.
Scarif.
Arkadaşlar patlayacak burası.
<chuckles>
Biz niye buraya geldik abi? Başka post seçemez miydik?
Abi mi?
Abi mi?
Gemi biraz sola mı çekiyor Kuna?
Ne gemisi abi?
<laughs>
Abi mi? La o o o.
Ya. Rebel scum!
For the Empire.
For the Empire. Kanka biraz lore'a uygun olsun diye boşa sıkıyorum da böyle.
<clears throat>
<chuckles> La oğlum.
Neyse.
Yeah.
Adam sniper olmuş.
Abi lan. Abi oğlum ne zannet?
Ben bu oyunda dodge olduğunu unuttum. Yani alt tuşla <laughs> takla attığını unuttum.
Ben bilmiyordum şu ana kadar, yeni öğrendim.
Ya fucking Ewok geber.
Adam şansa yaşıyor amına.
Ewok'lar çok tatlı bir kere, tamam mı?
O orospu çocukları.
Öldüreceksin hepsini Aybars.
Abi hayır, Ewok, Ewok'lar çok tatlı.
Hepsini canlı canlı öldüreceksin.
Ewok'ları gördüğüm, Ewok'ları gördüğüm her yerde öldürüyorum. Acı içinde.
Fuck you.
Tarayacaksın hepsini Aybars. Acı çektireceksin, tamam mı?
Hayır. I don't want to do this.
You will.
O zaman o zaman Empire için daha fazla kullanışlı değilsin.
Aa.
Aynen.
Crosshair gibi sıktım kafana.
Yo, ben Empire, ben Empire'ın kendisiyim oğlum ben.
Gel.
Ben Darth Vader'ım aslında, şey, teftişe geldim ordunun içine.
Aha.
Fallback mi? Ne demek fallback?
Vallahi bir bölge koruyorduk onu.
Hadi fall back.
Ah, patladım.
Ne demek Darth Vader kim aldı?
Ben almadım. <laughs> Neyse ben Palpatine olacağım.
Uf. Abi şu Death Trooper'lar çok havalı ya.
Ama konuşamıyorlar kanka öyle bir şey.
Evet.
Abi umurumda değil, çok havalılar.
Konuşuyorlar da kimse anlamıyor.
<chuckles>
Kimse beni anlamıyor.
Kanka bak, Empire'da şu kaskları yapan e, kaskları kim yapıyorsa çok sıkıntılı yani. İşini düzgün yapmıyor. Stormtrooper'ların kaskları da kötü. Hani adamlar göremiyor. E, Death Trooper'lar da konuşamıyor kaskın içinden. Luke'u kapışıyorum bu arada.
Aa, Luke dur.
Unlimited power. Aa, öldüm lan. Luke force push yaptı.
Lan Luke, Luke ağzına sıçayım seni.
Hayır, B'yi alıyorlar.
B'ye mi alma, almasınlar lan B'yi, dur gidiyorum. Ananı s- Biri bana force push yaptı.
Öldüm.
Oh oh oh.
Güzel yani.
In charge of scheduling I was.
Oh oh. Oh, çok güzel şu an.
Adam.
Çok eğlenceli her şey.
Aa, Yoda.
Aferin.
Yoda hocam. Hocam öldü. O an doğduğum gibi öldüm ya. <laughs> Adam Dark Souls'a döndü.
Bak.
Abi fısıla bakıyorum böyle.
Ne alaka lan Dark Souls?
Ya fısıla bakıyorum da böyle sürekli takla atıyor ya.
He. Fall back mi?
Fucking Wookiee.
Nasıl ya?
Oğlum dönüyor lan Wookiee. Öldü.
Serzat dönüyor Serzat.
Not this shit again.
Kötü anıları Serzat'ın canlandırdı şu anda.
Hayır. I won't fall back. Hepinizi öldüreceğim.
O dönen dediğin düşmanlar hangi oyunda?
Dark Souls ikide kanka.
Dark Souls aynen.
Hangisi hangisi?
Sentineller.
Lan hangisi?
Lan iki diyoruz ya.
Aa, gelmedi işte size.
Yavrum sen bir sağırsın. <laughs> Neyse burayı da koruyalım artık. <laughs> sekiz dokuz dakika burayı koruyacağız.
Abi her yerden adamlar geliyor.
Ya o zaman hepsini öldür lanet olsun dostum. Lanet Rebel'ların hepsini öldüreceksin, tamam mı?
For the Empire.
Solunda adam var, hayır var, solunda adam var.
Aa. He tamam. <laughs> Aa.
Aaaa!
Unlimited power ananı.
<laughs>
Atarım vallahi grenade'i.
At.
Vallahi grenade atarım bak. Ay. Bir kere gelse de Left four Dead oynasak ya.
Ha, yarın ş- e, şarjı gelirse bir şey deriz, oynarız.
Yarın kargoya verilirim işte.
Abi ben yarına gelir sanıyordum da.
Satıcıya yani.
Olsun. Biliyorum. Boba Fett'te de bayağıdır oynamıyordum ya.
I heard there might be Jedi.
I heard there might be Jedi. Evet, doğru duymuşsun. Şimdi hocam e, Jedi öldürürsem e, ekstra para isterim. Avans isterim.
Onlardan hiç kalmadığı için sıkıntı yok.
Ha, demek öyle ha. Aha, Han Solo. Little Han Solo, get back.
Aa, hayır.
Oğlum oha oha.
Lan buraya gelmiş. Öl.
Ne oluyor lan, ne oluyor?
Roket. Roket atın.
Ha, Serhat, Serhat köprünün orası var ya.
Han Solo'yu öldürün. Heh.
Köprünün oradan omuz koydu, şu an olduğum yerdeyim bak.
<laughs>
Yemin ederim bir omuz koydu, buraya geldim.
Oğlum. Ne oluyor?
İhanetçi zenci.
Aa oğlum aa.
Ah.
Ya help help oğlum help lan.
Help oğlum. Help amına koyayım. <laughs>
Help amına koyayım.
Nom Carver. What the fuck is Nom?
Ay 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 ay. Ya Chewbacca ağzına sıçayım senin.
Ya yine.
Nagura kanka. Sen bütün bu kill...
Bak Ewoklar Aybars bile sövüyor artık. O kadar sinir bozucu.
<laughs>
<chuckles> Grenade.
Grenade.
Yes. Baba o ite bak nereye saklanmış.
My lord, get back.
My lord.
My lord.
<chuckles> Bunu var ya Yoda yapıyor anasını Obi-Wan'a.
Bu ne?
My master.
My master.
Omol
<laughs>
O Moğol sana borcunu ödeyecek.
Ah. Ya tarıyor.
E tarayacak abi, adamın işi o.
Ya ben niye bunu açmıyorum ki?
Lan grenade bitti ya. Öf.
<laughs> O yerin <laughs> köprünün altında ne yapıyordu o?
Bilmiyorum ki. Saklanmıyorum. <chuckles>
Ay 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 ay. Heh tamam.
Radarı açmasam bütün oyun boyunca orada duracak.
<chuckles>
Grenade.
Grenade.
Oha oradan bir şeyler geliyor.
<laughs>
Darth Vader arkamda bir şeyler yapıyor.
Lord Vader. Lord Vader bir cisim yaklaşıyor efendim.
Bizim gezegen o gerizekalı.
Songul.
Death Star'dan öyle diyor değil mi? <laughs>
Aynen.
Onu patlatmayın falan. Aa Leia.
O.
Vay kızını öldürdün demek ha. Vader, Vader sen çok değişmişsin.
Aa.
Terrorist.
<laughs> Terörist. İhanetçi zenci.
Grenade'lerimi mi sayıyorsunuz lan?
Evet.
Fuck you.
Uh, hold the line man. Hold the line.
Yeah.
Ha, biz yapmıyorduk zaten. Amına kodum.
Bu ne? Ay ay ay. Ay oğlum. Bak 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 kim sıkıyor bana? Nereden sıkıyor? Her yerden adam geliyor. Heh, şimdi grenade zamanı işte.
Solda yine birilerinden bir trooper vardı, öldürdüm. <laughs>
Valla ben sıkabildiğime sıkıyorum. Öleceğim zaten.
Aa, dört canım, öldüm ben.
Gözümün önünde adam öldü lan.
Neyse geri geliyorum. I'm back.
Ay Allah Allah.
My lord.
Aa, aa.
My lord çok, my lord çok kirlenmişsiniz. Bir banyo yapsaydınız keşke.
Yenisini giyeriz. Zaten bedava vergiler sonra.
Rebel scum.
Abi köprünün altından gidiyor. Gel lan buraya.
Boba Fett de elli level oldu.
Köprünün altında biriyle kapışıyoruz şu anda. Heh, tamam.
Kanka canım azalıyor. Nefes seslerinin aynı şey olması. Çok iyi ayırmışlar ya.
Evet. Çok güzel detay.
Grenade!
Grenade. Al roket.
Kanka içeri birisi girdi roketle, onu alın. Kanka adamlar köprüden gelmeye çalışmıyor. Ben varım diye köprüden atlıyorlar.
Aynen uç- uçarak geliyorlar direkt.
Gel buraya.
Aynen.
Gel buraya.
You shall not pass.
Ay. You shall not pass. Yani en azından sen geçemezsin.
Buradan asla geçemezsin.
Ve yes.
Ama çok sıcak. Uzak dur.
<laughs> Nice. Ya bu Trooper'lar neredeydi hocam? Savaşta yoktu bu arada bunlar.
Nice.
Bunlar sonradan geldi.
Kanka onlar takılıyordu. Kafasına göre takılıyordu.
Bunlara maaş vermeyin. Yeah, birinci.